Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef endişe verici ve korkutan bir son dakika deprem haberiyle karşınızdayız. Mersin'de korkutan bir deprem gerçekleşti. AFAD verilerine göre Mersin Mut merkezli bir deprem meydana geldi. AFAD verilerine göre Mersin Mut'ta saat yirmi iki yirmi altıda meydana gelen deprem yerin altı nokta üç kilometre altında gerçekleşti. Depremin büyüklüğü üç nokta dokuz olarak açıklandı. Umarız herhangi bir can veya mal kaybı yaşanmamıştır. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Mersin Mut halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınızda tabletinizden, telefonunuzdan veya herhangi bir teknolojik cihazınızdan hangisinden abone olmuşsanız biz video attığımız anda ona bildirim gelir ve hızlıca videolarımızdan haberdar olursunuz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız bizler için değerlidir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.